Bazen kalbimiz aklımızın görmediğini görür. Birine bakarsın ve içinde bir şey kıpırdar, mantık susar, zaman yavaşlar ve o an başka hiçbir şey önemli olmaz. Sen de öyle hissettin. Yanlış kişi olduğunu bilmeden, belki bilerek ama hissettin. Sevgi bazen bize doğruları değil, ihtiyaçlarımızı gösterir. Birini seversin çünkü yanında huzur ararsın. Birini seversin çünkü sarılınca dünya susar sanırsın. Birini seversin çünkü yalnız kalmak istemezsin. Ama sonra fark edersin, o kadar çok vermişsin ki kendinden eksiltmişsin. Onun için çabalamışsın, kendine çabalamayı unutmuşsun. Bir gün uyanırsın ve şunu söylersin: Ben ne zaman bu kadar değiştim? Yanlış kişiyi sevmek aptal olmak değildir. Bu bir hata değil. Bu sadece kalbinin iyi olduğunun kanıtı. Kalbin kapısını kapatamaz. Sevmeyi bilirsin. Kıyıp gidemezsin. Belki herkesin bıraktığı yerden sen tutarsın. Bu yüzden yorulursun. Sevgi her zaman bağlanmak değildir. Sevgi bazen bırakmaktır. Bazı insanlar hayatımıza doğru zamanda girmez. Belki onlar hazır değildir. Belki seni taşıyacak güçleri yoktur. Belki sen çok fazlasındır. Belki de seninle aynı yerden bakamazlar. Ve bu çok ağırdır. Çünkü kalbin hala belki der. Belki değişir. Belki bu sefer, belki beni anlar. Ama gerçek şu: yanlış kişi doğru zamanda bile doğru kişi olmaz. Duygular değişmez ama insanlar değişir. Sen büyürsün, olgunlaşırsın, iyileşirsin. O ise yerinde kalır. Sen koşarsın, o yürür. Sen emek verirsin, o izler. Sen konuşursun, o susar. Ve bir gün anlarsın. Bir ilişki tek kişinin sırtında durmamalı. Sevgi karşılıklı olunca güzeldir. Sevgi tek kişi taşıyınca yük olur. Sen yük taşımadın, sen sevdin ve sevmek asla küçültmez, büyütür. Bir gün biri gelecek, senden kaçmayacak, seni seçmek için bahane aramayacak, sana zor gelmeyecek, sessizce kalacak, yanında olmayı isteyecek. Sen olduğun için yeterli olacak. O geldiğinde onu tanırsın. Çünkü içinden hiçbir şey kopmaz. Gerginlik olmaz, yarış olmaz, sınav olmaz. Sadece huzur. Onu beklerken bir şeyi unutma. Yanlış kişiyi sevdiğin dönem seni eksiltmedi. Seni hazırladı. Kalbinin hala sevebildiğini gösterdi. Her şeye rağmen umudun olduğunu gösterdi. Ve bu umut çok değerli. Birini sevdiğin için pişman olma.
O kırgınlık, o gözyaşı, o yorgunluk hepsi bir şeye hizmet etti. Seni daha iyi bir insana çevirdi. Ama şimdi yavaşça, sakince kendine dön. İçindeki sevgiyi geri al. Başkasına verdiğin kadar kendine de ver. Çünkü en güzel sevgi önce içimizde başlar. Ve bir gün hiç beklemediğin bir anda göz göze geldiğinde kalbin sana fısıldayacak. Bu sefer doğru.